Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün General Mobile telefonun kutu açılımı yapacağız. Çok fazla şey yok. Zaten eski bir telefon. Çoğunuz tek kutu içerisinde neler var biliyordur. Ama ben yeni aldım. Telefonu incelemek için. Ve şimdi ilk önce kutu açılımına bakalım. Daha sonra detay inceleme zaten gelecek. İlk önce kenara bırakalım ve telefona bakalım. Telefonun üzerinde de Android dokuz P geliyor. altı nokta sıfır bir tane full ekran, Full H D ekran var. Qualcomm Snapdragon altı yüz altmış var. dört gigabayt RAM, altmış dört gigabayt hafıza, iki yüz elli altı gigabayta kadar da micro U S B, micro S D desteği var. Arkada on iki megapiksel ve sekiz megapiksel olmak üzere çift flashlı kamera. Önde de sekiz megapiksel selfie kamerası var. Bu telefonun en büyük özelliklerinden bir tanesi stereo hoparlör olması zaten. Bu fiyata stereo hoparlör olması oldukça zor yani. Telefon oldukça güzel. Telefon üzerinde koruma jelatini ile beraber geliyor. Olması gerekiyor. Evet, doğru, öyle geliyor. Kutuda da kendi zaten standart çıkardığı kulaklık, şarj aleti, on sekiz watt hızlı şarj aleti ve kablosu var. Önemli olan kutudan kılıf çıkıyor mu? Kutudan kılıf da çıktı çıkıyorsa sorun yoktur arkadaşlar. Herhangi bir aksesuara gerek kalmadan bu telefonu çok rahat şekilde kullanabilirsiniz. Beni takip edip kanalıma abone olun. Videoyu beğenin. Belli bir sayıya ulaştığımız zaman, yeni açılan bir kanalımız, belli bir sayıya ulaştığımız zaman tabii ki de hediye, hediye çekilişlerimiz olacak. Bunun yanında canlı yayınlarımız olacak ara sıra. Sadece telefon değil, diğer teknolojik aletleri inceleyeceğiz. Bunun yanında kulaklık olsun vesaire. Elimize geçen çoğunu inceleyeceğiz. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım.